Sağ tarafa baktığınızda da burada böyle sağ tarafta da evimizin salonunu görmektesiniz. Büfedeki kristal vazolarda çeyizinden alıp eşek yüküyle para etmektedir.
Aysel orada cam olmadığını belli ettin. Yaşatın şu dekoru ya. Açılmıyor mu onun kapısı?
Sağ tarafta da gördüğünüz gibi evimizin salonu. E burada dur cama dokunmayayım kirlenmesin. Bunlar...
Niye bak? Kapıyı açınca niye küçüğünü çıkarttın?
Hocam sizin gözünüzden de hiçbir şey kaçmıyor ama.
Nasıl kaçsın öbürü bu kadar?
Bu nasıl bir göz ya? Vallahi maşallah.
Evet.
Büyüğünü çıkar arkadaş.
Bunlar kristal olup çeyizimden olup eşek yüküyle para etmektedir. Yerine koyayım dur cam kirlenmesin. Şu gördüğünüz orta mecradaki koltukta taktası abanoz olup çok güzeldir. Geçin oturun. Buyurun.
Ay ay Sergio, vallahi şurada. Keşke turistik deveyle gezdirseydin bize salonu. Vallahi daha yerinde bir karar olurdu. Bir şeyler söylesene Mustafa senden mesele cevap olarak da.
Hanım ne diyorsun? Ne diyorsun?
Cevap ver şuna, bir şeyler söyledi.
Vallahi Hamza ben evi beğendim. Şahane ev.
Vallahi Mustafa'cığım ben e, sana şöyle diyeyim. Ben bu eve yaptığım harcamayı şu sıfata yapmış olsaydım ben bugün güzel bir erkektim.
Ya resmen nüktedan bir adam. Ha.
Ya ben çoluğumun, çocuğumun, daha doğmamış çocuğumun rızkını yatırdım bu eve ya.
E, ev geniş olunca masrafı da çok oluyor. Ama ustamız iyi. Gömme dolap, gömme banyo, gömme mutfak. Hepsini gömdürdüm ustaya.
Usta iyiydi. İyiydi. Özellikle gömme konusunda çok iyiydi usta. Mustafa gel ben sana mutfağı gezdireyim ya. Benim en sevdiğim yer küçücük bir tane mikrodalga var. Görsen nasıl sıcacık ısıtıyor yer ya.
Vallahi Aysel'cim eviniz gerçekten güzel. Gördüğüm kadarıyla yani etkili ama bizim evimiz gibi Tarabya'daki gibi olsaydı, hani güney cepheli bir ev olsaydı o zaman her yerlerden güneşler girerdi hayatım. Şey için söylüyorum sana, burası çok güneş almadığı için karanlık, rutubet olur burası, rutubet olur.
Ay yok, ben küçük evde yapamıyorum. Allah'a çok şükür durumumuz iyi. Yani ne diye böyle ağaç kavuğu gibi bir eve girelim? Sincap mıyız biz? Ay Eltim yanlış anlamıyorsun değil mi? Şaka.
Vallahi güzel şakalar yapıyorsun. <laughs> Çok komik. Vallahi beğendim bu şaka.
O ne? O nesi?
Hocam maalesef acı gerçek. Bu karakter böyle gülecek bugün.
Öyle.
Böyle gülüyor.
Öyle bir görelim.
Vallahi. Vallahi hem buradaki seyircilerimizden hem ekran karşısındakilerden birazcık özür diliyorum.
Buna, buna bir dahaki gülüşte biraz daha bir hoşluk katarsın belki.
Peki. <clears throat> Siz nasıl istersiniz? Tekrar hoş geldiniz sahnemize.
Estağfurullah. Aman efendim.
Ee, ay vallahi niye sana bozulayım şekerim? Ah!
Aman
Kusura bakma şekerim, biraz gülüşüm albenilidir. Herkesler bilir bunu. Neyse canım benim şey diyecektim sana. Tabii ev gerçekten büyük. Çünkü altı vesaitle ulaşıldığı için sizin eve birazcık uzak olduğu bakımından. E normal tabii. İnsanları etkilemek için evleri büyük büyük yapıyorlar. E tabii birilerini kaktıracaklar bu evleri ya neticede. Enayi mi yok değil mi? İnşallah yanlış anlamıyorsundur Elti'cim. Şaka yapıyorum. <laughs>
Ay yok kız olur mu sen boğulma da. Hayır yani ebeveyn banyolu ev sonuçta. Ben ebeveynsiz yatak odasında yapamıyorum. Hayır Eltim merakımdan soruyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz tek banyo tuvalette?
Oturarak gel bir gün göstereyim sana. Hayır banyomu, banyomu göstereceğim sana.
Ağzındaki bitsin. Ya
O bir
Ay Mustafa abi beğendin mi? Gömme mutfağımı.
Vallahi ustaya falan ihtiyaç yokmuş. Hamza vallahi bütün mutfağı gömdü az önce. Buna az yedir, buna az yedir.
Ay yok yesin yesin. İki tuvaletimiz var.
He.
Ebeveyn banyolu ev sonuçta.
Ay şekerim keşke ebeveyn banyosu yerine bizim ev gibi şöyle iki manzaranız olsaydı. Ne bileyim bir boğazı bir denizi falan görsün. Ay Mustafa <laughs> sağ ol. Hazırlanmış arkadaş. Seni gidi.
Ha gülüyor muydu?
Hadi hadi hadi.
Ya manzaralı olsaydı keşke değil mi Mustafa?
Evet.
Ay kız doğru. Sizin evde böyle gözleri kısık diye hoplaya zıplaya bakınca dört bina arasından bir su birikintisi gözüküyor doğru. Ay Hamza aç kapıcı gelmiştir. Her akşam, her akşam servise çıkıyor. Ay sizin evde kapıcı yoktu değil mi? Çok zor, çok zor.
Şekerim bizim kapıcıya ihtiyacımız hiçbir zaman olmuyor ki. Neden ihtiyacımıza her yer iki dakika mesafede güzelim. Sizin gibi değil.
Hayır, şimdi şimdi güzelliğine bakar mısınız ne kadar?
Ay vallahi.
Maşallah.
Güldükçe benim yüreğim hop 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 ediyor.
Ya, ya.
Ha, gel anne, baba gel, gel, hoş geldin.
Aa!
Aa!
Hoş geldin, gel.
Anne!
Aa!
Ya.
Geldik.
Ya anne baba hoş geldiniz. Ne oluyor ya hayırdır?
Hayırdır hayırdır. Bundan hayırlı bir iş olur mu oğlum he? Şunun rahatlığa bak.
Ne yapıyorum ben ya?
Ay anneciğim hoş geldiniz de hayırdır kötü bir şey mi oldu? Niye memleketten apar topar geldiniz?
Bıktım kızım, bıktım bu heriften. Her gün kahve, her gün kahve. Evin yolunu, yatağın döşünü, her şeyini unuttu. O kahvede kimle ne yapıyorsun acaba?
Batak atıyoruz ya.
Batağın bassın seni. Sen o kahvede kimlerle görüşüyorsun acaba?
Ya bizim Şakir'le ya.
Üç kuruş para geçiyor elimize. Onu da kahveye, kumara harcıyor. Yürüyen prostat.
Ya çay yirmi beş kuruş ya. Günde dört tane içiyorum bir lira ya. Bıktım artık ya, bıktım artık ya. Gelirken şu sokağın başında kahve gördüm, ben oraya gidiyorum. İnsanım ben ya. Bıktım ya.
Sen de zaten anca böyle yeni doğmuş eşek gibi ye ye diye bağırırsın. Gitsin bu! Gitsin bu!
Bıktım ya.
Ya koca koca insanlarsınız, ne yapıyorsunuz ya?
Ama annem sinirlenmekte haklı. Ne öyle her akşam her akşam kavga, böyle gürültü, kahve, kağıt.
Şşt hanım tamam sen de yangına körükle gitme şimdi.
Hamza.
Aa yok yok vallahi anneciğim haklı. Ben anneciğime kesinlikle hak veriyorum yani. Erkeğin yeri evidir ya anneciğim. Ben sizin arkanızdayım anneciğim. Kesinlikle arkanızdayım.
Hamza gel şu babamı döndürelim biz, siz burada şey yapın.
Hadi, hadi, hadi.
Baba.
Anneciğim ben daha çok arkanızdayım. Yani kadın evde şefkat ister, ilgi ister, sevgi ister. Ne o öyle erkek gezsin tozsun kadın evde. Hiç olur mu?
Yok, kesinlikle olmaz anneciğim. Ben de diyorum ki babam sizin tek başınıza ayakta duramadığınızı düşünüyor olabilir yani. Oysa ki siz bir bireysiniz anneciğim. Siz kendi başınıza her şeyi halledersiniz anneciğim. Her şeyi de başarırsınız anneciğim.
Evet anneciğim, biraz burnu sürtsün, burnu sürsün de görsün gününü.
Haklıyım değil mi?
Ay, kesinlikle, kesinlikle haklısınız anneciğim. Kesinlikle.
Ben de zaten öyle düşündüm benim canım gelinlerim. Canlarım benim. O yüzden ben de sizde kalmaya karar verdim.
Bizde derken?
Ya oğullarımın evinde kalacağım. Tabii. Bak gör bakalım beni bir sene görmediği zaman nasıl o kendi başı, aklı başına gelecek o mendaburo. Altı ay sende kalacağım kızım. Eksiklik olmasın. Altı ay da sende kalacağım.
Altı ay mı?
Ay.
Tam bir sene.
Anneciğim ama yani çok fevrisin. Çok yadırgadım seni.
Ya, kesinlikle katılıyorum anneciğim. Yani böyle ilk şeyler hemen...
Şimdi güzel değişik bir tip çizilmiş. Bu tipin böyle konuşması, gülmesi bu kadar değişikse yürümesi de değişik olur. Enteresan bir yürüyüş bul bu tipe, öyle gel git. Bu tip değişik yürüsün. Daha önce görmemiş olalım.
Ay.
Aysel'in lafından alalım.
Çok fevrisin anne, yadırgadım seni.
Ay ben kesinlikle katılıyorum anneciğim. Yani ben size gerçekten o kadar katılıyorum ki anne. Gerçekten sonuçta fevri davranmamalısınız anneciğim. Sonuçta erkektir, kavgalar arada bir olur değil mi anneciğim?
Ya kızım sen bana demedin miydi? Böyle güçlü bir kadın kendi ayakları üzerinde durmalıdır ya dedin sen.
Ay, onların, ay, o ayaklar size ait değil ama anneciğim. E, bakınız ayaklar zaten romatizma zirve yapmış, yokuş yukarı çıkıyor. <laughs> Anneciğim, e, bacaklar, e, bacaklar, bacaklar anneciğim kireçlenme olmuş.
Köpürerek ölecek bu.
Yani siz kendiniz ayaklarınızda duramazsınız anneciğim.
Gelinler, ben kesin kararımı vermişimdir. Kalacağım. Aysel bu arada ilk buraya giriş yaptığım için bu evden başlayayım diyorum kalmaya kızım.
Ay Aysel'de mi kalacaksınız anneciğim? O kadar şu anda üzgünüm ki anneciğim. Gerçekten çok isterdim anneciğim. Ben de başlayın kalmayı isterdim ama maalesef anneciğim gerçekten bizim evde gömük yok. Bak bu kızın evi her yer gömük. Oraya gömüyor, buraya gömüyor. Sizi de rahat rahat. Ay, ay, ay dilime nereden dolaştı anneciğim? Estağfurullah. Siz burada daha rahat edersiniz. Ebeveyn banyosu var anneciğim.
Kızım seni bir sağlık ocağına götürelim. Ya benim ebemin banyosu yok. Benim ebem göçtü gitti, yıkadık gömdük ebemi. Bana banyo falan gerek yok Aysel'cim. Ben zaten her türlü kalırım senin evinde kızım. Sen üzülme canım.
Kal, kal tabii anneciğim, kal başımın tacısın. Kal tabii de. Yani burası dağ başı. Hayır hastalansan hastaneye gidene kadar altı vesait. Ha grip olsa hastaneye gidene kadar veremden gidersin. Yani nasıl? Aa, Yeter'in evi çok merkezi, sen onda kal daha makbul.
Ay olur mu öyle şey Aysel'ciğim? Neden anneciğime veremler, gripler yüklüyorsun? Taş gibi kadın ayakta annem. Neden? Anneciğim, ben çok isterdim ben de kalın anneciğim ama bizim ev gerçekten ağaç kavuğu kadar anneciğim. Değil mi? Siz sincap mısınız anneciğim? Ne yapacaksınız bizim evde anneciğim? Hem Aysel'in evin güvenliği de var, kapıcısı da var anneciğim.
Ay, kız burası dağ başı. Geçen gün güvendiğimiz güvenlikçilere karlar yağdı. Buzlanma yaptı güvenlikçi. Anneciğim çok isterim ama işte dediğim gibi dağ başı. Ayrıca buraya kurtlar da iniyor. Çok ürkersin.
Kızım ben köyde büyüdüm ya. Benim kurtlar soframdaydı. Ben neden korkayım kurtlardan? Bana bakın.
Yoksa siz beni evinizde istemiyor musunuz?
Anne! Anne! Ya ne oldu? Gelirken abimler aradı. Siz kavga etmişsiniz babamla. Ne oldu hayrola?
Kayınvalideciğim ne oldu? Bir şey mi oldu? Hayırdır inşallah.
He?
Oğlum sorma yavrum. Babanla biraz tartıştık. Ben de buraya geldim. Gelinlerimin yanında kalayım, oğlumun yanında kalayım diye ama.
Ha.
Bu gelinler beni istemiyor.
Niye?
Sizin yanınızda kalan mı oğlum ben?
Ya kal tabii anneciğim ya. Başımın üstünde yerim var.
Sağ ol oğlum.
Kal tabii.
Sağ ol.
Bana bak ben sana ne söylesem aynısını söyleyeceksin tamam mı? Ben sen ne söylesem aynısını söyleyeceksin. Bizim evde tane vardı.
Evde tadilat var.
Nerede?
Başımın üstünde.
Başımın üstünde.
Ben oturma odasında.
Oturma odasını.
Evde evde. Oturma odası.
Evde tadilat var.
Oturma odası salona.
Oturma odasında salonu terasa kattık.
Salonu terasa kadar. Ortalık toz duman.
Ortalık toz duman.
Sen rahatsız olursun de.
Sen rahatsız olursun de.
Lan to rahatsız olur, toz olur lan.
Toz olur. Hapşı.
Lan ben hapşırıyorum, sen niye hapşırıyorsun?
Ben hapşırıyorum, sen niye hapşırıyorsun ya?
Lan yapmasana dediğimi.
Lan yapsana dediğimi.
Lan yürü mutfaktan açacağım ben sana.
Lan yürü mutfakta anlatacağım ben sana.
Bunu da ben sana.
Niye anlamadım ya?
Anlamıyorsun.
Niye anlamadım? Ben
Şuna bak şuna, bir ipleri eksik elinde. Nasıl kukla gibi oynatıyor oğlumu. Vay gelinler vay! Vay gelinler vay! Demek siz beni evinizde istemiyorsunuz. Ha?
Ay olur mu öyle şey anneciğim? Benim ev sahibi yaşlıya ev vermek istemiyor. Hayır, herkesinki öğrenciye vermez, benimki yaşlıya vermiyor.
Ay bizde de anneciğim öyle garip bir sorun var ya anneciğim. Benim çocuk da yaşlıları görünce e, alerjen oluyor anneciğim. Kabar kabar kabarıyor benim çocuk. Yaşlıyla yaşayamıyor.
Yalan da söyleyemiyor, yalan da söyleyemiyor. Şunlara bakın, benimle dalga geçiyorlar sanki. Ama ben size muhtaç değilim Allah'ıma şükür. Ben gelirken köyde eşyalarımı, her şeyimi satmışımdır. dört yüz elli bin lirayla güle oynaya kendim oynarım evvelallah.
Kaç bin?
dört yüz elli bin.
Annem! Seni hiçbir yere bırakmam, ortalarda bırakmam. En sevdiğim anne. Gerekirse beraber aynı eve çıkarız annem beni.
Ay hiç de bile öyle değil bir kere canım, tamam mı? O benim anneciğim, anneciğim. Öyle şey olur, siz benim biricik anneciğimsiniz. Yani sonuçta bir çocuk nedir ki anneciğim? Eğer alerjen hapşırıyorsa çocuğu yatılı okula bırakırım anneciğim. Ah! Yeni çocuk yaparım anneciğim. Ama yeni ana yapamam anneciğim. Anam, anam.
Yıllardır köyde hayvan besliyorum. Sizin gibi bitin küçüğünü görmedim ben gelinler.
Ya anneciğim, kusura bakma ben daha demin sana izah edemedim. Ee, bizim evde tadilat olacak.
O yüzden seni misafir edemeyeceğiz.
Yani yoksa yani anneciğim vallahi gelin buyurun kalın diyeceğim ama bizim evde de işte beyimin sözü geçiyor yani o ne derse o, ben şimdi kaldı nasıl diyeyim yani yoksa keşke.
Tabii.
Ay e, haklısın haklısın Sinemciğim. Zaten olayı hallettik. Anneciğim bende kalıyor. Başımın üzerinde annem kalacak. Gerçekten ben oraya özel yer yapacağım. Tokayı çıkar. Anneciğim hiç merak etmeyin. Siz asla ama asla bakın bunu herkesin yanında söylüyorum. O paranın kuruşuna dokunmayacağız anneciğim. O parayı hiç harcamayacağız anneciğim. O paranız duracak. Ben size bakacağım anneciğim.
Ne parası ya?
Para ne ya? Ne parası?
Ay ne olmuş biliyor musun? Annem köydeki bütün malları satmış.
Ee?
Yani biz burada dururken paraya mı ihtiyacı var? Allah aşkına dört yüz elli bin lira para mı bu devirde?
Kaç para?
Ne?
Kaç?
dört yüz elli bin.
dört yüz elli mi?
Belli dört yüz elli. Evet, evet.
dört yüz elli mi? İyi para ya maşallah.
dört yüz elli mi? Ben ne dersem annesini söyle tamam mı şimdi? Ne tadilatı ya?
Ne tadilatı ya?
Sen benim anamsın anam.
Sen benim anamsın anam.
Hiç gerek yok.
Ne hiç gerek yok.
Tadilat iptal.
Tadilat iptal.
Senin benim başımın üstünde yerin var.
Başımın üstünde kelim var.
Çok önemli konu. Sen ne söylersen tekrar ediyor değil mi? Ee, arada bir söylediğini aynı söylediği şekilde de tekrar edebilirsin. Çünkü ne söylüyorsa sen birebir tekrar ediyorsun. Sen de ailenin özellerine girebilirsin, fikrinin özellerine girebilirsin. Aklına geleni söyleyebilirsin. Kontrol sende.
Peki ben ne söylesem aynısını söyle tamam mı anne?
Ben ne söylesem aynısını söyleyeceğim tamam mı?
Ona değil lan.
Ona değil lan.
Anne.
Anne.
Sen gel bizim evde kal.
Sen gel bizim evde kal.
Tadilat neymiş?
Tadilat iyiymiş.
Tadilat iptal.
Tadilat iptal.
Ha, bu arada benim saçım peruk.
Bu arada benim saçım peruk. <laughs> Anne.
Sen gel bizim evde kal.
Gel sen bizim evde kal.
Senin benim başımın üstünde yerin var.
Senin benim başımın üstünde kelin var.
Gelin değil lan yerin.
Kelin değil lan yerin.
Lan bir lafı söylemedin iki dakika.
Lan bir lafı söyleyemedin iki dakikada.
Salak!
Salak.
Salak! Alo.
Alo.
Necla.
Necla.
Dur ben seninle konuşamam şimdi.
Dur ben seninle konuşacağım şimdi.
Sonra anlatırım, sonra anlatırım.
Sonra anlatırım, sonra anlatırım.
Ya kayınvalidenin parasına konacağız.
Ya kayınvalidenin parasına konmaya çalışıyoruz.
Onu niye söylüyorsun?
Onu niye söylüyorsun?
Her şeyi söyleme.
Her şeyi söyleme.
Hadi mutfağa.
Hadi mutfağa.
Anan değil, ben de, ben de.
Ana değil, ben de ben.
Hadi yürü iki dakika. Niye her şeyi söylüyorsun?
Vay.
Niye her şeyi söylüyorsun ya?
Vay ben bir oğlan doğurdum sanıyordum ama bir kayıt cihazı doğurmuşum. Lanet olsun.
Olsun anneciğim, bizim onlarla hiçbir işimiz yok anneciğim. Bu kızdan da yok, sen bendesin. Başım üzerinde yerim var anneciğim. Artık bunu tartışmayalım, oldu mu anneciğim? Bak şahane bir boğaz manzaram var anneciğim. Bakar bakar otururuz.
Ayol ne yapacak bu kadın boğazı? Boğaza bakıp şarkı mı yazacak bu kadın? Bu kadın Sezen Aksu değil, köylü bu kadın. Bu kadının ayağı toprağa değecek, toprağa. Anneciğim hiçbir yere bırakmam ben desin.
Tamam ulan. Benim çantamı verin bakayım, ver çantamı.
Al annem.
Şimdi telefonla muhtarı arayalım ki şimdi ben eşyaları satmışım. Para da muhtarda biliyor musun? Ben ona IBAN'ımı vereceğim.
Ara.
O da bana paraları yollayacak, tamam. Me Mehmet, Mahmut, Mırza, Muhtar. He? Alo? Taceddin? Ne etti? He! Sattın Mı? Ha, he, he. He? Abo! Eyvahlar olsun! Biz bittik, bittik. Vay, vay, vay! Kapat, kapat! Muhtar bütün paraları çaldırmış.
Hepsini mi?
He, hepsini kızım, hepsini çaldırmış. Elimizde, avucumuzda ne varsa yok. Ay Selciğim, tabii iş böyle olunca güzel kızım. Ben ya nereye gideyim, bir balkon dahi olsa bir hava alırım, senin evinde kalayım be kızım.
Hmm, tabii anne, tabii kal. Kal da. Ay anneciğim, biz balkonu kapattırmayı düşünüyoruz. Nasıl yapsak ki? Ah Yeter'in evinde kal. Hem onun evinin tarihi dokusu var.
Ay yok anneciğim, bizim evde leş kokusu var anneciğim. Hayır maazallah gerçekten anne, ne olacağı belli olmayabilir. Hayır kokudan rahatsız olursunuz anneciğim.
Aa, muhtar arıyor, bakalım ne diyecek. Alo? Oo, paralar bulunmuş.
Ana! Ana!
Paralar gitmiş.
Yer yok yer. Yer olsa.
Bulunmuş.
Aa, baş tacım anne.
Baş tacı, baş tacı.
Aa, gitmiş, yanmış, yok.
Ay.
Paralar yok. Gelmiş paralar hepsi.
Göz bebeğim, göz bebeğim.
Faiz artıyor. Ta, yok.
Anne.
Aa, bulunmuş.
Ay yerim seni.
Hepsi oradaymış. Ama yok.
Oh, canım anne.
Paralar gitmiş. Şimdi yeni daha biri bulmuş, son bulmuş.
Ay gözüm.
Ay, anneciğim. Uy.
Ya! Yandı bitti paralar ya! Yazıklar olsun size be. Şu şebekleri böyle yaparlar işte, böyle utanın kendinizden.
Haydi anneciğim, haydi gidiyoruz. Çanta nerede? Hadi.
Hadi hadi.
Hadi. Hadi gidiyoruz.
Ver bana hadi. Ver bana hadi. Çek şuradan ya.
Anneciğim hadi kalk.
Çek şuradan. Sen hadi.
Gidiyoruz. Ee, sana bir güzel şöyle bir hava aldırayım. Ne oldu ya?
Hadi bize gidelim.
Ne oldu ya? Anne, senin yüzün düşmüş.
Oğlum düşer tabii yüzüm. E, ama para yok.
Ne? Para yok mu?
Paralar yok.
Para yoktu para.
Çantamı ver.
Bir şey söyle. Benim ne söylesem aynısını söyle, tamam mı şimdi? Bak de ki de ki anne ben buraya parayı da ben önce tadilat vardı.
Ya anneciğim para yoksa evde tadilat var. Yani yapacak bir şey yok.
Acayip arttı diye oradan şey vardı. O da bizim evin orada yıkılacak kentsel dönüşüm.
Orada bizim orada yıkılacak bir şey vardı.
Kentsel dönüşüm vardı.
Kentsel dönüşüm vardı.
Onları yapamayacağız. Onları yapamayacağız.
Yapılmaya çalışıyordum.
Ya sen niye her şeyi söylüyorsun benim?
Sen niye her şeyi söylüyorsun bana ya?
Ya bir dakika beni bak, beni dinle bak. Ben sana, ben sana onunla ilgili bir şey söyleyeceğim.
Beni dinle bak, beni dinle.
Bana dinlemiyorsun.
Bununla ilgili bir şey söylüyor.
Kes!
Bak sen.
Kes! Üç gramlık beyni vardı oğlumun, onu da sen yedin. Ben senin şu gelin başına üç bin gayme saydım, üç bin gayme. Senin kafan o kadar etmez be.
Ağzınıza sağlık anneciğim. Vallahi Sinem kusura bakma annem çok doğru söylüyor. Bu ayıp ya.
Sen de sus! Seni isteyeceğime Hıyarla yoğurt isteseydim en azından bir cacık olurdu.
Doğru.
Faydası!
Ay bir rahat bırakın kadını, açılın. Anneciğim görüyorsun işte bunların gerçek yüzünü.
Ha! Aynı gübrenin laciverti de konuştu. Yahu benim senin gibi faulle işim olmazdı da oğlumun tipi offside. Ne yapayım?
Gel baba gel Allah aşkına ne yapıyorsun baba ya?
Ben sana her seferinde lan.
Hah, Fikriler de gelmiş. Hadi baba hadi.
Şimdi anneciğim, anneciğim. Babamın sana söyleyeceği bazı şey... Baba hadi söyle, hadi.
Baba benim baba.
Seni bir film yıldızına benzettim. Alman.
Baba sen ne yaşıyorsun ya? Ne izliyorsun sen ya?
Karıştırma karıştırma.
Ne yaşayacak?
Hatun.
Belli ne yaşadı.
Ben çocuklarla konuştum ya. Tamam sen haklısın. Ben aradım kahvedeki Şakir'i. Bütün ilişkimizi bitirdim. Artık herkese çay var, Şakir'e yok. Bundan sonra ben de senin yanında. Burada kalıyorum ya.
He he tamam tamam hadi yürü biz gidelim şimdi. Ben senin batağına kurban olurum. Batarsak da beraber çıkarız, çıkarsak da beraber ya. Hadi yürü.
Şeyi bekliyorlar. Varyemez amcaya döndün deyince belki bir Varyemez amca... Bilmem ne ya.
Her şey kumpas.
Onunla, onunla öyle anlaşmaya çalış.
İşiniz gücünüz kumpas.
Onunla öyle anlaşmaya çalış. Sonra emniye dön.